Merhaba arkadaşlar, yeni bir Türkiye Hip Hop Gündemi programıyla karşınızdayız. Son hafta çıkan albümleri ve şarkıları yorumlayacağız. İlk önce albümlerden başlayalım her zamanki gibi. Bu haftaki ilk çalışmamız Sokrat Toska EP. 6 şarkılık bir EP. İçinde 4 adet düet bulunuyor. Birisi Şanışer, birisi Deniz Tekin, Kair ve Fiza. En son Sokrat karşımıza 2018 yılında Grafomani albümüyle çıkmıştı. Çok başarılı bir albümdü. O günden beri single'ları olsa da, düetleri olsa da beklenen bir albümdü. Albüm içerisinde Bu Aralar ve Özür Dilerim tipik Sokrat şarkıları. Şanışer'le olan düeti Daha Yeni Uyanmıştım ise bizim büyük beklenti içerisinde olduğumuz bir şarkıydı. Fakat beklentileri çok karşıladığını söyleyemem. Lirikal olarak başarılı olsa da müzikal olarak çok yorucu bir şarkı olmuş. Yani vokal mixi yüzünden nakarata çok fazla konsantre olamadığımız bir şarkı. İkisinin alışmadığımız bir tarzıydı. Tabii farklı şeyler denemek güzel oluyor. Albüme bir renk kattığını söyleyebiliriz. Dans Et isimli şarkısı sorunlarla savaşmak yerine dans etmeyi tercih ettiren bir şarkı. Yani ritmik, daha melodik bir şarkı. Albümdeki en beğendiğim şarkı Her Gün Aynı oldu. Kair ile olan şarkı. Kair'i çok beğendim bu şarkıda. Yani Sokrat gibi bir isimle çalışıp da ondan aşağı kalmamak büyük bir başarı. Ayrıca ses uyumları da çok hoşuma gitti. Yani daha net bir sesi var Kair'in. Sokrat da biliyorsunuz daha buğulu bir sese sahip. Protest bir parça olmuş. Albümün son şarkısı da Fiza ile beraber yaptıkları Asalak isimli şarkı. Genelde karanlık bir albüm olsa da Sokrat'ın tarzını yansıtan, içinde Dans Et gibi, Daha Yeni Uyanmıştım gibi, Her Gün Aynı gibi farklı tarzda denemeler de var. Albümün video editlerinin de Sokrat'ın kendi yaptığını biliyoruz. Bu konuda kendisini tebrik ederiz. İsterseniz bir sonraki çalışmaya geçelim. Tepki'nin Şehir Efsanesi Deluxe albümü. 6 şarkılık bir albüm. Tabi Şehir Efsanesi duygusal bir albümdü. Bu Deluxe kısmı ise biraz daha sert olmuş. Daha fazla göndermeleri olan, daha fazla hakkını arayan bir Tepki görüyoruz albümde. Albümdeki en güzel şarkı Kod bence. Klip de çekmiş buna Tepki zaten. Bu şarkıda özellikle Tepki'nin vokal tekniği çok hoşuma gitti. Hanginiz dost, güvenim yok, yönetiyor bize ekranlar, para peşinde koşulduğundan bahsederek aslında insanlığın geldiği noktayı eleştirmiş, bir robotlaşmayı eleştirdiği bir şarkı olmuş. Bir başka klip çektiği şarkı da Eko Fresh ile beraber Bu Gece Sabah Olmaz şarkısı. Ya Eko Fresh'in Türkçe söylemesi özellikle çok hoşumuza gitti. Hatırlayacaksınız Turkish Nightmare'de Almanca söylemişti ve bu dinleyicileri biraz üzmüştü. Bu şarkıda Türkçe söyleyerek kendisini Türkiye'den takip eden hayranlarını da mutlu etmiş oldu. Ama açıkçası bu ikiliden daha üst düzey bir şarkı beklerdik. Yani şarkı verse olarak kaliteli olsa da beat olarak ve nakarat olarak albümdeki diğer çalışmalardan bir tık daha düşük. Dertlerinin hip hop olduğu, Tepki'nin hayallerinin peşinden koştuğu, yolları zorladığını ve yeni bir Tepki'nin doğduğundan bahsediyor. Klibi farklı yerlerde çekseler de totalde bir kompozisyon oluşturabilmişler. Bu korona sürecinde rapçilerin klip çekiminde çok zorlandığı bir durum. Fakat bunu başarmışlar. Albümdeki başka bir şarkı Kanunsuz, Drill bir Sound. Yani Tepki'nin emek verdiğini, hakkını almak istediğini anlattığı bir şarkı. Zafer Likörü yine Drill bir Sound.
Furkan Karakılıç beat'i. Albümdeki bence en başarılı altyapı bu şarkıya ait. Feri ile düeti olan Beşik'ten Mezar'a ki Feri'yi biliyorsunuz bulunduğu şarkıyı yükseltebilen bir isim. Güzel bir şarkı olmuş. Nakaratlarda Feri bulunuyor. Albümün son şarkısı da Nankörler. Yani kendisinin düşmesini isteyen nankörleri sitemde bulunmuş. Genel anlamda başarılı bir albüm diyebiliriz. Bir sonraki çalışmamıza geçelim. Joker'in Bozuk Kaset Bootleg albümü. İçerisinde 30 adet kayıt var, freestyle var, akapella var, skitler var, eski çalışmaları var, yayınlanmamış düetlerindeki kendi kısımları var. Aralarında çok amatörce olsa gayet güzel şarkılar da var. 2005-2006 yıllarından gelen şarkılar var. Ta Narcos A.K. Stanley döneminden. Yani içlerinde özellikle Masal şarkısı çok hoşuma gitti. Lütfen Dinler Misin? Taze Sıkılmış Mermi Suyu, Tren Yolu ve Müziği Sev içlerinde öne çıkan şarkılardı. Yani bizi eski dönemlere götüren bir çalışma oldu. Bu hafta içi başka bir albümümüzde Harun Adil ve Ahmet Üstüner'den Hoyrat isimli albüm. Daha önce 4 tane şarkıyı zaten klibiyle beraber yayınlamışlardı. 10 şarkılık bir albüm. Son şarkıları da sadece beat, yani 5 yeni şarkıyla karşımızdalar. Esaret şarkısının öne çıktığını söyleyebiliriz. Bu ikilinin gerekli uyumu yakaladığını zaten geçtiğimiz bölümlerde söylemiştik. Albüm genel anlamda başarılı diyebiliriz. Yolları açık olsun. İsterseniz bir sonraki çalışmaya geçelim. Sagopa'nın eski 24 parçasını editlediği tek albümü. Daha çok bazı sebeplerle dijital platformlara yükleyemediği şarkıları bir albümde toplamış Sagopa. Özellikle Kolera ile olan düetlerini editlediği, başka edit çalışmaları da olmuş, scratchleri kaldırdığı. Zaten o yüzden albümün ismi de tek olmuş. Bu yüzden albüm ismi gerçekten başarılı diyebiliriz. Sago'nun eski parçalarını tekrar böyle hatırlamak bu vesileyle güzel oldu. Bir sonraki albüm çalışmamız Nasihat'in Söylenmemiş Sözler. 9 şarkılık bir albüm. Daha önce 2010 yılında bu albümü çıkartmıştı. Hatta Karakan'dan Kabus Kerim de bu albümün dinlenmesi gerektiğini söylemişti. Yener Çevik'le olan Sözüm Adım şarkısı albümde öne çıkıyor. Tabi Nasihat son dönemlerde Kafalar Kırık serisiyle gündeme gelmişti. Böyle bir albümle de kendi yerini hatırlatıyor. Yener'in sokak dili ve edebiyatının bütün prodüksiyonu kendisine aitti. Son zamanki işlerinin de öyle. Yener'in böyle melodik olmayan verslerini özlemişiz. Nefret yolunda yavaşlayalım, bir olalım, İnsanların saygı ve sevgiden uzaklaştığını anlatan bir şarkı olmuş. İsterseniz çıkan diğer çalışmalara geçelim. Vio Rolex'le başlamak istiyorum. Başarılı bir animasyon klip, yani yapanın ellerine sağlık. Duygusal anlar yaşattı bize. Bu şarkının kaydının 2017 yılına ait olduğunu öğrendik. Klip içerisinde ufak detaylar var. Örneğin tellere asılmış ayakkabılar. Bu Amerika'da, özellikle Detroit'te vefat eden insanları anmak için yapılan bir ritüel. Saatin geri sarması. Yaşım çok genç demesine rağmen şarkı sonunda Tupac ve Biggie ile gökyüzünde buluşuyorlar. Klipte küçük bir detay dikkatimi çekti. Yani belki öyle değildir ama Vio'nun sakalları vardı. Belki günümüzü temsil ediyor olabilir. Belki bu vesileyle ilerideki yıllarda da Vio yaşlanacak kliplerle. Tabii ben de yakın zamanda yakın arkadaşını kaybetmiş bir insan olarak onların acılarını çok net anlıyorum. Bir sonraki çalışmamız Sansar Salvo'nun Sen de Böyle İstiyorsun çalışması. Bu hafta merakla beklediğim şarkılardan birisiydi. Beklediğime değdi. En çok beğendiğim şarkılardan birisi oldu. Sokrat'ın Kahire ile beraber olan Her Gün Aynı şarkısıyla beraber. Protest bir parça olmuş ama şunu fark ettim. Sansar Salvo eski söylemlerini korusa da söyleyiş tarzı olarak o sertliğini biraz kaybetmiş.
Bunu kazanması belki biraz vakit alacaktır. Irkçılık, çocuk ölümleri, açlık, savaş karşıtlığı, tecavüz, hani içindeki şeytanla savaşmak, mecbur olmadan savaşmamak, hani ülke içindeki sorunlar gibi genel sorunlara değinmiş. Hem söz içeriğindeki verdiği mesaj da hani dönemimizde ihtiyacımız olan mesajları verdiğini düşünüyorum. Hem de Sansar'ın kişisel kariyeri için başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İsterseniz bir sonraki çalışmamıza geçelim. Defkhan, Velet, Giant, Yanılma. Daha önce Katliam 2'de ve Rota'nın Zirve şarkısında Defkhan ve Velet'i düet yaparken görmüştük. Bu üçlü 3 ay önce Biyolojik Beyin adında bir şarkı çıkartmışlardı. Velet'in kanalından yayınlanmıştı. Bu şarkı da Defkhan'ın kanalından yayınlandı. Yani Defkhan'ın şu özelliği güzel. Defkhan'la kim şarkı yapıyorsa daha böyle flex yapmaya çalışıyor, daha flow yapmaya çalışıyor. Geçen hafta Rota'da olduğu gibi bu hafta da Velet'te bu durum var. Yani Defkhan'la bir şekilde flow yarışına giriyorlar. Bu da daha güzel şarkılar dinlememize sebep oluyor. Giant'ı sadece nakaratta gördük. Kaderine nefsi müdafaa, direniş, daha çok duygularını tabirledikleri bir şarkı olmuş. Defkhan ben ayakta kalmaya alışım be güzelim diyor. Tabi Defkhan çok fazla düet yaptığı için ve flow'larıyla tanındığı için, herkesin ondan flow beklediği için artık belli bir doyum noktasına geldi. Kendisi de bunun farkında olmuş olacak ki artık verse'lerinin sonuna doğru daha farklı şeyler denemeye başlamış. Ama biz yine de kendisini severek dinliyoruz. Bir sonraki çalışmamız Keskin Ya Sabır. Yani beni bu hafta içi en çok şaşırtan şarkı bu oldu. Çektiği sabırları anlattığı bir şarkı olmuş. Drill soundları var. Normalde biliyorsunuz drill soundları vokalin önüne geçebiliyor. Fakat o kadar sert söylemiş ki Keskin, drill sound'u anlamak bile çok zor. Sert bir şarkı olmuş. Arkadaşlık, mahalle kültüründen bahsetmiş daha çok. Değişik, gizemli bir beat'i var. Yani ilk dinlediğimde aslında çok beni çekmedi ama birkaç kere dinledikten sonra gerçekten şarkıyı çok beğendim. Farklı flow'lar, değişik back vokaller şarkıyı başka bir noktaya getirmiş. Özgün bir çalışma olmuş. Dinlemenizi tavsiye ederim. Yani başta biraz zorluyor ama dinledikçe gerçekten güzel bir çalışma olduğunu anlıyorsunuz. Bir sonraki çalışmamız Kezzo, Dekoy, Senfo, Sıfır Saygı. Geçen sene Başka Yolu Yok şarkısıyla tanımıştık bu ekibi, bu üçlüyü. Daha sonrasında Deko'yla ve Senfo'yla ikişer adet şarkısı vardı Kezzo'nun. Beat biraz böyle semt rap'i havasında, tanıdık geliyor bir yerden. Son zamanların üretken ismi Kezzo. Şarkıda en fazla Diko'yu beğendim. Gerçekten çok öne çıkmış, çok üzerine koymuş. Başarılı bir verse girmiş. Bu şarkıdan sonra Diko'ya daha dikkat edeceğimi söyleyebilirim. Yani söz içerikleri de çok hoşuma gitti. Özellikle dikkat etmenizi isterim. Popçuyla aynı oldunuz, o yüzden saygı sıfır. Copy paste, bir kere de pastayı bölün. Resmi TV bize gelmez gibi söylemleri var. Tabii Kezzo'yla Dikoy daha çok genel eleştiri yaparken Senfo daha birisine gönderme yapmış, anlayamayacağımız birisine. Bir sonraki çalışmamız Zen-G'nin Harbi Freestyle şarkısı ve klibi. Daha önce bu tarz freestyle'lerin artacağını söylemiştik. Flow'lar çok kaliteli olsa da Trapstar soundlarıyla daha çok Khontkar tarzıyla görüyoruz Zen-G'yi. Yaklaşık 1,5 dakikalık bir şarkı. 1,5 dakika içerisinde kadın, para, araba, dildo, alkol dökmeler, silah, altın kolye hepsini kullanmış. Tahribatı isyanın ilk çıktığı dönemlerde maliye uyuşturucu devlet soktu diye söylemleri vardı. Fakat bu şarkıda görüyoruz ki ithalat, ihracat var bizde imalathane, cepler şişko diyor. Tabi insanların görüşleri değişebiliyor. Bir sonraki şarkımız Bedo ve Bora Hışır'ın Boş şarkısı. Daha önce Cevap Yok isimli bir şarkıyla Beraber düet yapmışlardı. Şarkıda drill soundları var ama bu drill soundlarında bile tarzlarını korumuşlar. Drill'i biraz daha farklı şekilde yorumlamışlar. Ya bu tarz çalışmalarda sorun şu oluyor. Nakarat ve verse'ler ayırt edilemiyor. Fakat bu şarkıda keskin şekilde ayrılabiliyor. O açıdan başarılı bir çalışma. Bora Işır'ın verse'ünü çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bir sonraki çalışmamız Sir Dav Gulyabani. Şarkı Masaka'nın kanalından yayınlandı. Masaka'nın label'ındaki herkesin çalışması bu kanaldan yayınlanıyor. Muhtemelen daha fazla kişiye ulaşmak hedef alınıyor. Ticari açıdan arkadaşlarını tanıtabilmesi için doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Klibinde de Masaka'yı bolca gördük zaten. Rap verse'leri fena olmasa da yani nakarat çok beat'e oturmamış gibi hissettim. Piyasada hak yenmesinden, söz verilip de tutulmasından, daha çok eski bir dostuna göndermelerin olduğu bir şarkı olmuş. Bir sonraki çalışmamız Sehabe Başkası Haram. Yani çok beğendiğim bir şarkı olmadı. Zaten aşk şarkılarını çok zor beğendiğimi söylemiştim. Ama Sehabe'nin kendi tarzında, kendi dinleyicisinin beğeneceği bir şarkı olacaktır. Daha çok yaz şarkısı havasında. Bir sonraki şarkımız G-Flow'un Rap'e Kayyum albümünden Kezzo, Miraç ve Levo ile beraber düet yaptıkları Bro isimli çalışmanın klibi. Tabi albümde çok fazla şarkıya klip çekildi. Toplam 6 şarkının klibi var. İkisi tabi lirik videosu. Şarkı dolu olduğundan hareketli bir şarkı olmuş. Flow dolu bir şarkı zaten önceden yorumlamıştık. Özellikle klipte Miraç'ın kendisini daha iyi anlatabildiğini düşünüyorum. Daha öne çıkan, daha eğlenceli olan taraf onun kısmı olmuş. Bir sonraki çalışmamız Impala ve Ceren Kağan'dan Palto. Yaklaşık bir yıl önce de düetleri vardı. Son zamanlarda Impala gayet üretken. Özellikle back vokalde Ceren Kağan çok fazla tat katmış şarkıya. Aynı şekilde Impala da back vokallik yapıyor. Hatta bir verse'ü beraber söylüyorlar. Yani bu tarz düetler gerçekten çok etkili oluyor. Yani şarkının içerisinde devamlı iki kişinin bulunması. Hani daha çok Elçin Orçun'un kültürümüze kattığı, ondan alışık olduğumuz bir back vokal tarzı. Anıları unutmakla ilgili, kaç kere kaybettikleriyle ilgili bir şarkı olmuş. Impala'nın söz içeriği ve okuyuş tarzı zaten hoşumuza gidiyor. Bunu daha önce de söylemiştik. İsterseniz yavaş yavaş gündeme geçelim. İlk haberimiz rahmetli Vio'nun ailesiyle Young Sop'un MOB tarafına yaptığı eleştiriler. Vio'nun ailesine ve prodüktörlere kazanılan kazançtan para ödenmediği hakkında söylemler vardı. Tabi doğruysa bu haberler çok üzücü. Olmasına çok ihtimal vermesek de inşallah böyle bir durum yoktur. İleriki süreç zaten ne olduğunu gösterecektir. Çok fazla üzerinde konuşulmaması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki haberimiz Şehinşah ve Sagopa Kajmer arasında bir düetin gelecek olması. Bunu nereden anladık? Arda Gezer'in Şehinşah'a göndermiş olduğu bir klasör isminden. Aynı zamanda bir takipçisinin Şehinşah'a sormuş olduğu Sagopa ile feat gelir mi sorusuna Şehinşah'ın vermiş olduğu müsterih ol cevabı. Tabi böyle bir çalışma elbette güzel olacaktır. Yani Sagopa Kajmer Patron şarkısı da gayet güzeldi. Ama çok geç kalındığını düşünüyorum bu tarz çalışmalar için. Umarım bu tarz düetler artar. Bir sonraki haberimiz Fuchs'a gelen Sagopa Kajmer'le düet gelir mi sorusu. Kendisinin de olabilir demesi. Ya bu konuda gerçekten üzülüyorum Fuchs'a. Sagopa Kajmer'i sevdiğini hissedebiliyoruz. Devamlı yeşil ışık yakıyor. Yani şahsi olarak ben olsaydım bu kadar olaya sıcak bakmayabilirdim. İnşallah yakın zamanda onların da düetini görebiliriz. Bir sonraki haberimiz Porçay'ın 4 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırılması.
Tabii ki çok üzücü. Bir Ezhel parodisinde uyuşturucuya özendirdiği suçlamasıyla bir dava açılmıştı. Ya bu konuda kendisinin destekçisiyiz. Mizahi olduğu çok açık ve parodi olduğu çok belli olan bir videodan böyle bir suçlamanın gelmesi, üzerine bir de 4 yıl 2 ay hapis cezasının verilmesi bence ağır bir karar. Umarım içeri girmeden Porçay bir şekilde istinafta aklanır ki benzer durumlarda önceden gerçekleşmişti. Son olarak da terör örgütü PKK tarafından şehit edilen 13 askerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, tüm milletimizin başı sağ olsun diyelim. Bu şekilde gündemi yorumladık. Çıkmış şarkıları değerlendirdik. Eğer rapten haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>